Selam. Bugün size son bir ayda Trump'ın finans piyasalarında nasıl dalgalar yarattığını, neden böyle hareket ettiğini ve önümüzdeki dönemde nasıl bir etkisi olabileceğini anlatacağım. Piyasadaki tepkiler sadece sürpriz değil, bunların ardında kasıtlı bir plan var. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak Trump, Londra'da yapılan görüşmelerin ardından %55'lik karşılıklı gümrük tarifesi formülünü açıkladı. Çin nadir toprak minerallerini sağlayacak, öğrenci erişimi artacak. ABD ise yapay zeka çip ihracatını kısıtlamayı sürdürerek korumacı pozisyonundan vazgeçmiyor. Ekonomik etkisi. Piyasalar temkinli. Dolar zayıflarken hisse senetleri oynak ve tahvile geçiş başladı. Tek tarife mektupları ve yeni tarifeler tehdidi. Trump, gelecek 1-2 hafta içinde ticaret ortaklarına "take it or leave it" tarzında yeni tarife mektupları göndermeye hazırlanıyor ve 8-9 Temmuz gibi kritik son tarihler belirledi. Ekonomik etkisi olarak Amerika borsası 230 puan düştü. Volatilite endeksi %5 artışla paniğe işaret ediyor.
Trump'tan Fed'e büyük baskı. Faizi 1 puan düşür. Trump, Fed Başkanı Powell'ı sert bir dille eleştirerek faiz oranlarını tam 1 puan indirmeye zorluyor. İş raporları karışık gelirken Wall Street bu yönde bir beklenti içinde. Ekonomiye etkisi olarak tahvil getirileri geriledi ve hisse senetleri kısa süreli yükseliş yaşadı.
Hükümetin konut programları adımları gündemde. Bu hamle mortgage maliyetlerini artırabilir ve ev alımını zorlaştırabilir. Mecliste tartışmalar sürüyor. Mortgage oranları birkaç ay içinde %1 artabilir. Bu da konut piyasasını baskılayabilir ve paranın yatırım ürünlerine aktarılmasına neden olabilir. İran-İsrail gerginliği ve petrol fiyatları hamlesi. Orta Doğu'dan personel çekilme kararı sonrası İran'ın nükleer tehditleri tekrarlandı. Bu gelişme petrol fiyatlarını %4 civarında artırdı. İsrail ve İran balistik füzeler ile birbirlerine saldırılarda bulundu. Ekonomiye etkisi ise petrol fiyatları yükseldi. Enerji hisseleri ve savunma hisseleri öne çıktı. Altın yükselişe devam etti. Bu durum genel enflasyon üzerindeki yukarı yönlü riskleri artırıyor. Trump'ın bu hamleler sonrasında piyasalar genel olarak şöyle etkilendi. Değerli metaller yükseldi, dolar 3 yılın en düşük seviyesine geriledi. Tahvillere olan istek arttı fakat getirisi %4.4 azaldı. Borsalarda kısa vadede sert düşüşler yaşandı ve tepki yükselişleri görüldü.
Sıra en önemli konuda. Trump'ın amaçları ve oyun planı ne? Hemen açıklayalım arkadaşlar. Doları zayıflatmak istiyor ve bu şekilde ABD ürünleri piyasaya göre daha rekabetçi kılınıyor. Bu hem Mar-a-Lago anlaşması hem de yeni döviz stratejisinin parçası.
Ticaret sözleşmesi için pazarlık gücünü elinde tutmak istiyor. Karşı tarafları baskı altında tutarak daha iyi şartlar koparmak. Fed'i istediği gibi yönetmek istiyor. Düşük faizler piyasaya likidite sağlar ve seçim öncesi büyüme görünümünü destekler. Uluslararası jeopolitik avantaj sağlamak istiyor. Orta Doğu ve Çin AB üzerindeki hamlelerle ABD'nin küresel üstünlüğünü pekiştirmeyi amaçlıyor.
Önümüzdeki süreçte neler olabilir? Yeni tarifeler gündeme girerse dolar daha da düşer, enflasyon yukarı gider ve tahvil oynaklığı artar. Fed faizi indirirse kısa vadede hisse senetleri ve altın pozitif tepki verir ama enflasyona ve borçlanma maliyetlerine dikkat edilmeli. ABD-Çin görüşmeleri. Anlaşma sinyalleri gelirse duyarlılık toparlanır. Aksi halde volatilite artar ve hisse senetlerinde sert düşüşler görülebilir. Jeopolitik riskler. Orta Doğu'daki tansiyon petrol varlıklarını etkileyebilir.
Gördüğünüz gibi Trump'ın bu hamleleri piyasalarda değil, aynı zamanda diplomatik ve iç politikada bir stratejiyle örülmüş. Doları zayıflatmak, Fed'e baskı kurmak, küresel pazarlarda avantaj sağlamak hepsi bu büyük oyunun parçaları. Bu değişimleri yakından izleyin çünkü piyasalar Trump'ın ağzından çıkacak iki kelimeyle hareketleniyor ve bizi etkisine alınabilecek sonuçları büyük olabilir. Artık Trump'ın yaptığı ve yapacağı hamlelerin etkisinin hangi yatırım ürünlerine etki edeceğini biliyorsunuz. Bol kazançlar dileğiyle ve videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.